Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere tabletimin kabını tanıtacağım. Tablet kabını tanıtacağım. Hometage'den bir tabletim var. Bu şekilde defter şeklinde tablet kabını bedavaya verdiler. Yanında çıkmıştı. Ben tablet kabını beyaz normal bir şeffaf kap zannediyordum ama değilmiş. Çok güzelmiş. Bu şekilde. Buralarından geçiriliyor. Buralarında lastikleri var. Bu şekilde. Buralarında da tabletin geçirilmesi için yumuşak bir alan. Şurada bir boşluk var. Bunu böyle yapıp televizyon moduna alabiliyorsunuz. Ee, ben tabletimi koyuyorum şuraya. Normal koyuyorum, geçiriyorum. Buna tabletimin arasına sıkıştırıyorum ki bu öne doğru gelmesin. Bu şekilde. Ben tabletimi iki yüz liraya almıştım. Ben zaten şu anda da tabletimle çekiyorum. Ben bütün videolarımı tabletimle çekerim. O yüzden zaten tabletimle tanıtacaktım ama tanıtmadım. Çünkü tabletimle çektiğim için. Bu şekilde. Evet, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum. Bu arada benim sesim gerçekten kalın bir ses. Ama böyle video video çekerken çok ince çıkıyor. Ee, bilemiyorum. Her yerde böyle çünkü. Genizetim var çünkü. Benim genizetim alın, aldıramadı. Bu yaz alın, aldırılacak ama çok korkuyorum. Alınmasını da istemiyorum. <laughs> Ya ben böyle mutluyum. Neyse. Evet, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum. Bay bay.